Bazı rejimler vardır ki ben bunu söylerim Marifetname'de. Mesela her an çöktü çökecek denilen rejimler asırlarca yaşayabilir. Tamam mı? Yani senin çöktü, çöküyor, geliyor, gidiyor falan dediğinde bir bakmışsın yüz yıl geçmiş. Rejim hala çökmemiş. Şimdi o, o daha böyle dışarıdan bir müdahale olmamıştır. İktidarı alacak güçler e, yoktur. Bilmem ne filan. Teknik bir şey. Ama bir de bir, bir süreçte mesela bizim açımızdan diyelim doksan dokuzdan bugüne, aslında yetmiş beşten bugüne bir devrim süreci yaşa-, yaşanıyor. Her safha ve her safhanın basamaklarında da bu devrimin dinamikleri hareket ediyor. Tamam mı? Bak, devrimin dinamikleri diyor. Burada buna dikkat etmenizi istiyorum. Mesela on yedi yirmi beş Aralık operasyonu da devrimin dinamiğidir. Mesela Ergenekon operasyonları da devrimin dinamiğidir. Mesela A K P'nin iki bin ikide iktidara gelmesi de devrimin dinamiğidir. iki bin üç Irak işgali de devrimin dinamiğidir. Suriye'de bu dinamik.